Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta ikinci videomuzda size Pegasus Havayolu hakkında bilgi vermek istiyoruz.
Pegasus Mayıs bin dokuz yüz doksanda ilk uçuşunu gerçekleştirmiş bir havayolu şirketidir. iki bin beş yılında Esas Holding tarafından satın alınmıştır ve günümüzde Ali Sabancı tarafından yönetilmektedir.
iki bin beş yılının Kasım ayında düşük maliyetli havayolu taşıyıcısı olarak iç hat seferlerine başlayan Pegasus Havayolları, Türkiye'de faaliyet gösteren dördüncü havayolu şirketi olmuştur.
Paylarının yüzde otuz dört virgül beşlik kısmını halka arz ederek yirmi altı Nisan iki bin on üç tarihinde Borsa İstanbul'da Pegasus kodu ile işlem görmeye başlayan Pegasus Havayolları, Türkiye'de borsaya kote olan ilk özel havayoludur.
Pegasus tarifeli uçmaya başladığında yurtiçinde altı noktayla başladığı uçuş ağını bugün otuz dokuz yurtiçi, yetmiş yurtdışı, kırk iki ülke ve yüz dokuz noktaya çıkardı.
Başaramamayı düşünmeden denemek önemli. Düşüncede mütevazı olmayacaksınız. Bu benim babamın hayaliydi. Ali Sabancı bu sözlerle Pegasus Havayolu şirketini zirveye taşımak ve en iyi hizmeti sunmak için bu yola çıkmıştır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.